Evet sevgili sevgiler, eski günler itibaren yurtumuzda kibirli doplar gibi iş yaptı. Hiç kimse evlerinden dışarı çıkmasın. Herkes dikkatli olsun. Aa gerçek mi? Buraya mı giriyorlar? Bize mi yutacaklar lan? Çiğimize bize giderse annem bile söyleyemem. Anne! Evet şimdi gittiler çıkalım hadi. Oh, oh, telefonu da azıcık buna koysan. Hadi çıkalım. Oh, oh. Evet tuvalete doğru gidelim. Haydi. Hadi banyodaki tuvalete doğru gidelim. Oh. Haydi bakalım. Şimdi gelmeden oraya saklanalım. Onlara sürpriz yapalım. Ah, oh. <laughs> mı? girelim girelim evet evet girelim evet, hemen oraya saklanalım Aa. Hey baba anne ne oldu Hı. ne oldu haber. Batu Hayır neredesin şey tuvalet var ya hani evimize gelmişti işte olmuştu onlar Türkiye'ye geliyormuş buraya ne Hiç diyorsun? Dışarı çıkmayacak mısın? Ne diyorsun? Hadi Fatma ya. ya. Her yerde böyle yanırsan. Ya gerçek değildir belki Fatma. Anne hani gerçek vallahi gerçek diyorlar. Biz her yerde gördüm. Buraya doğru mu geliyorlarmış? Evet. Ha. ha. Kalın, kalın. Oo, gerçekten bombuş. Ya, ya. gerçek Ahmet. Bakalım Hadi bakalım gel. Hadi başımın. bir bıraktım, gel bakalım gel lan biz de bakalım. Geç bakalım. Nerede gördün? Haberlerde. Telefona bakıyordum en son. Ha telefona herkes atar. Allah Allah. Nerede? Ha! Kapanmış ha! mı? Yok ya bu ne ya? Evet sevgili seyirciler Türkiye'ye <laughs> zile bir zülükleri toplar girmişti. Herkes dikkat etsin. <laughs> Kimse bak gerçek canını söylemiyorum. Aa Ahmet. Ya, yürü ya. Buyurun. ya gerçek bak ne diyor telefonda. Bir dışarı bakalım. Gülük müsanlık ya. Ya Bakın muhabirlik söyledi görmedin mi? Haberler insan. bu haber haber. bak aa, bak ay böyle, böyle bombalar böyle falan. Bombalar falan atıyorlar, atıyorlar ya. Ben bak, elimi gidiyorum, gidiyorum ya. Ya Ahmet e iyi hadi inanmadı ya. Görüyor musun şunu? Allah'ım ya Rabbi ne yapacağız? Kapı pici örtelim hemen. Fatma kapıları örtelim hadi. Ört anneciğim koş balkonun kapısını ört. Ört orayı. Ört. Bakayım ben de pencereleri pencereler örtük mü? Bak pencereyi hemen örtelim. Pencere açık kalmış. Evet. İsa, ne oldu? Aa, Ahmet sizi geliyor. Ne oldu baba? Ahmet ne oldu? Ee, ne olmuş buna ya? Ne ses yaptı böyle? Baba ne oldu? Aa Ahmet ne işi var senin burada böyle? <laughs> Aa Ahmet yere düşmüş ya bu. Ne bak bak anne Aa, evet. gerçekten ah inanmadın Ahmet gördün mü? Çok pis kokuyor lan. Ay şunu çirkin gel. bak gel Ahmet gel. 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 Ay, Ay orada seni bekliyor. Ay kapıyı kapatıyorlar. Ay kapı kapandı. Gel. Ah. Ne yapacağız şimdi ya? Anne ben biliyorum ne yapacağımızı. Ne yapacağız Fatma? <laughs> Anne bu topları atıyor patlıyor. Gerçekten mi? Evet. Aa, yeni gördüm ya onları. Atalım mı? İşe yarar mı? Yarar yarar bir tane deneyim. Hadi bakalım dene. İnşallah giderler Fatma. Abi beni tuvalete çekiyorlar. Abi beni tuvalete çekiyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Oo patladı. Bir daha bir daha. Bakayım anne. Bak bakalım gitmiş mi? Gitmişler. Aa gitmiş Ahmet gel. Nasıl pis Keşke sifon da çekseydin iyice gitseler. Açık hatma Fatma. Fatma bas da gitsinler. Tamam. Gittiler bak inanmadın görüyor musun Ahmet? Vallahi inanmadık gerçektenmiş. Şey. Ay nasıl pis kokuyor. Aa! Gördün mü? Bir şey oldu mu ya? Fatma! Şunu bakma. kapatın ya! Fatma! Kızım, Şur. gel de şunu kapat. Anneciğim, gel. Şuradan bir bak bakayım, bitmişler mi? Bir baksın önce. Anneciğim, kapat. Hı. Haberleri aç kızım. Haberler bitmiş mi? Aç kızım haberleri. Tekrardan aç. Gitmişler mi? Evet sevgili seyirciler topladı. Fatma uzaya gönderdi. Hepsini Aa. kovdu. Evet. Teşekkürler Fatma. Aa, Fatma haberleri çıkmışsın kız. Gitmişler oley.